Evet arkadaşlar, bugünkü aktivitemizin adı tuz seramiği. Okullar kapalı olduğu için evde iyi vakit geçirmek adına bir şeyler yapalım istedik. Malzemelerimiz şu an görüldüğü üzere bir bardak un, bir o kadar tuz ve yarım bardak su. Ayrıca kalıplarımız mevcut. Şimdi başlıyoruz. Tüm malzemelerimizi döktük. Hamur gibi bunları yoğuruyoruz. Evet, hamurumuza bir miktar daha un ekledikten sonra istediğimiz kıvama geldi. Şimdi bunu şekillendirmeye geldi sıra. Bu iş için kalıplarımızı kullanacağız. Hamur açar gibi açıyoruz. Şimdi de istediğimiz kalıplarla istenilen şekli çıkartacağız. Evet, şu şekilde bir şekil çıktı kalıbımızdan.
Biz kalıpları kullanarak bazı şekiller verdik. Değişik çalışmalar da yapılabilir. Burada gördüğünüz kardan adam gibi. Veya arkadaki üçgen parça ileride magnet olarak kullanılabilir. Arkasına mıknatıs yapıştırılarak. Bu şekilde kalıptan çıkarması gayet kolay. Ve bir yere asmak için şu şekilde motiflerimizin üzerlerine delikler açılabilir. Evet, bu şekilde. Daha sonra bunlar fırınlanacak ve kuruduktan sonra boyanacak. Değişik şekillerde uygulamaları göreceğiz. Şekillendirdiğimiz hamurlarımızı fırına verdikten sonra bir müddet kurumasını bekledik. Kuruduktan sonra dışarı çıkardık. Şu anda soğudular ve boyama işlemine geçiyoruz. İstediğimiz şekilleri istediğimiz renklerde boyayacağız. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Mesela bu delikli olan parçayı kuruduktan sonra duvarda bir çivi yardımıyla asabiliriz. Diğer motiflerde arkalarına mıknatıs yapıştırarak magnet şeklinde kullanabiliriz. Sıcak silikonla. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Evet arkadaşlar, boyama işlemimiz de tamamlandı. Karantina günlerinde çocuklarımızın hoşça vakit geçirebilmesi adına yapılabilecek güzel çalışmalar oldu bence. Çocuklarınızın el becerisi de gelişmiş olur böylece. Evet arkadaşlar, daha önce de bahsettiğimiz gibi bu parçalardan bazılarını magnet olarak kullanabiliriz. Elimizde mıknatıs varsa eğer şu şekilde sıcak silikonlarla yapıştırarak magnet olarak kullanabiliriz bunları. Mesela şu parçayı da kullanabiliriz.
Sizin de elinizde böyle parça mıknatıslar varsa değerlendirebilirsiniz. Donduktan sonra buzdolaplarını süsleyebilirsiniz mesela bunlarla.
Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.